Burası mutfak. Olduğu gibi olmadığı gibi hiçbir şey olmadı.
Geçtiğimiz günlerde akşam saatlerinde bastıran ve Çorum'da çok sayıda cadde ve sokağı göle çeviren yağmur bir aileyi de perişan etti.
Eşyalar hep suyun altında kaldı. Her şey.
Üçtutlar Mahallesi Albayrak 3. Sokak Aydoğan Apartmanı'nda ikamet eden Cemile Turpoğlu evine dolan su nedeniyle büyük zarara uğradı.
Tuvalet. Burası banyo. Böyle.
Kanalların tıkalı olması nedeniyle meydana geldiği iddia edilen su baskınında evde bulunan eşyalar sular altında kaldı.
Odası. Yataklara yukarı koyduk ama taramadık.
Evin tüm odalarına su dolması nedeniyle eşyaları perişan olan Cemile Turpoğlu, evine dolan su nedeniyle itfaiyeden yardım istemek zorunda kalırken evdeki su pompalar aracılığıyla boşaltılabildi.
Şöyle bir geçeyim.